Şu dükkanımı artık kıracağım. Yeni dükkan açacağım kendime.
Şöyle bir dışarı çıkayım, dükkanımı açayım. Açtım. Ve müşteri bekleyeyim.
Fakir acaba dükkanı satmaz mı ya?
Dükkanım çok büyük ya. Yani o kadar da değil de. Hı? Şu ip de ne? Ha? Buradaki patlamayı kim yaptı?
Ne oluyor dışarıda ya?
Kim yaptı buradaki Aa, demir. Oh. Fakir. Gel şu demiri bana kaz.
Kazmam yok mu fakir? Al sana eşyalar vereceğim.
Sana ne lan? Belki yapmak istemedim ben.
Sana eşyalar veriyorum, niye kabul etmiyorsun?
Etmiyorum.
Çünkü bunlar benim eski eşyalarım. Creeper patlamış olabilir.
Evet, Creeper patladı. Tüm her şeyim yok oldu.
Dur sana şunları vereyim. Al şunları.
Bu ne ya?
İdareli kullan, sana yaparım. Çekil.
Sen mi bana yapacaksın? Hem envanterimde yer yok.
Al demiri. Şurayı da kapatalım, çekil. Fakir dükkanı satıyor musun?
Evet, mecbur satacağım. İçindeki eşyaları almam lazım ama.
İçindeki eşyalarıyla da.
Evet. 4.64'lük elmasa.
Ama dükkanı çok küçük.
Blok.
2'ye alırım.
3.
2.
3.
2. Tamam 2.
3.
Tamam 3.
Ama blok çünkü çok ihtiyacım var.
Bende para yok ki o kadar.
Dur bir dakika. Al birazcık yemek.
Al şu paraları.
Atayım şunu.
Bak bir 64'lük orada.
Al.
Fakir.
Dur sana birazcık kek atayım.
Yemek var mı sende? Hepsini satın alıyorum. Hepsini.
Tamam. Al bakalım.
Ah.
Al.
Bunlarla çok iyi bir fikrim var. Şu dükkanı, eski dükkanımı kıracağım artık.
Bana elmasların bir sürü elmas ver.
Aferin.
Bir sürü yemek attım sana.
Bekle burada.
Hadi hadi hadi. Sen de amma fakirmişsin ya. Hiç elmasın yok mu senin?
Hani sen çok zengindin. O zaman niye elmasa ihtiyacın var? Fakir.
Sana ne? Bu dükkandan çıkan elmasları da vereceksin. Bunlar daha çok az.
Tamam o zaman kendine kır.
Kendime ben demir kazma veya elmas kazma yapmadım.
Sana verdiğim elmaslarla yapsana.
Hadi kır kır. Sen vereceksin bana, ben değil. Ben toplamayacağım. Şöyle bir elmas kazma yapayım kendime.
Şu dükkanı bir kırayım burada. Artık bu dükkan benim. Karışamaz ki.
Hadi şu dükkanı kır artık.
O dükkanı sen kıracaksın.
Dur sana biraz elmas vereyim.
Bir 64'lük elmasa kırarım.
31.
32.
Tamam ulan.
Blok ama.
Al bir elmas daha. 32. Blok olmaz. Çok şimdilik yani birazcık param yok.
Dur yatıp uyuyayım, yarın kırarım.
Ben de gidip uyuyayım.
O dükkanda çok iyi fikirleri var. Çok.
Gidip uyuyayım ben de biraz. Sabah olunca bir şeyler yaparım.
Ve sabah oldu. Gidip şu dükkanı kırayım şuna.
Şöyle gidip paralarımı alayım şundan.
Fakir sana elmas kazmaya vereceğim. Sen bunları kır. Sonra bana getirirsin.
Tamam. Hem de ben fakir değilim.
Fakir artık olduğunu biliyorsun. Sen çok fakirleştin.
Hayır. Üstümdeki elmaslar var ya.
Bende de var onlardan. Hatta daha çok.
Son günlerde hırsız olaylarından birazcık fakirleşmiş olabilirim.
Birazcık mı? Ha ha ha.
Hep yanımda elmas taşımak zorundayım. Şöyle kırayım. Oh, zengin olacağım, zengin.
Bu senden alacağım dükkana ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Restoran kuracağım.
Kurarsan kur, bana ne?
Buraya bir sürü müşteri gelecek. Yemek, kıyafet. Her şeyi satacağım burada. Her şey.
Yemekle kıyafet aynı dükkanda satılmaz.
Benim için satılır. Fakir.
Ne var?
Niye fakirsin?
Ben fakir değilim hiç. Zaten şu dükkanda küçücük bir şey mi görünüyordu? Büyükmüş. Az önce sen mi öksürdün?
Evet.
Demek ki biraz hastasın. Ne oldu, gece uyuyamadın mı?
Mis gibi uyudu. Krallar yatağında uyuyacağım. Yakında senin evini de satın alacağım. Merak etme fakir.
Satmayacağım asla.
Ulan fakir, göreceksin.
Şöyle şöyle.
<coughs>
Hem verdiğin elmasları bana ver.
Hayır.
Çünkü sen kıracağın.
Başım çok kötü ağrıyor. Ulan fakir. Kesin sen bana bulaştırdı.
Şöyle şunun kapısını kırayım. Alayım.
He, ne oluyor orada? Fakir.
Yanlış bir bakayım dedim temizlik işi var mı diye.
Kapıyı getir lan buraya. Kapıyı getir.
Al bakalım kazmanı.
At bana. At bana kapıyı.
Tamam. Al. Yemedik kapını.
Ulan fakir.
Ne fakiri? Ben fakir değilim.
Ulan fakir. Göreceksin.
Öleceksin, öleceksin. Öleceksin. Seni öldüreceğim. Aa!
İşte işim böyle biter. Rahat otur artık.
Tamam.
Kavga istemiyorum.
Tamam. Sen de bana bulaşma.
Neyse. Ha, burayı neden böyle büyüttün? Ve nasıl?
Benim fikrim, sen karışma.
Ha? Burası <laughs> neresi ya? Kapatmışsın böyle.
Lan!
Benimle kavga etmeyi bırak.
Gider misin buradan?
Gidemem. Şeker.
Oo susuz.
Şalterleri.
Gel lan buraya.
Yerdeki şalterleri aldım.
Senin kafanı kırarım fakir. Ulan fakir yeter lan. Koy lan şalteri yerine.
Ben almadım.
Koy. Koy ulan.
Oradaydı. Orada, orada. Aa. Orada diyorum. Orada diyorum. Kabul etmiyor ya. Gel bakalım. Döveceğim seni.
Fakir git orada.
Yeah.
Yeter artık. Ne yakatacağım lan sana böyle.
Aa. Oo.